Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba dostlar, nasılsınız? Evet, keyifler yerinde. Ee, dün verdiğimiz güven kuponu kazandı. Ee, bugün de sizler için arkadaşlar ikili bir e, öneride bulunacağız. Maçlarımızı dikkatli dinleyin. beş maçtan beş maçın analizinde bulunacağız bugün sizler için. Cumartesi tahminlerinden. Ee, şu anda ekranda gördüğünüz gibi Newcastle United Arsenal maçını günün teklisi olarak vermiştik. Gerçekten güzel oranlardan yakaladığımız bir maç oldu. Ee, yani bir seksen, hatta iddaa nokta com'da bir doksanlara yaklaşık bir oranı vardı. Ee, eşlik eden herkesi tebrik ederiz dostlar. Bugün de yine videomuzda bu ekranda gördüğünüz beş maç arasından dostlar iki tanesini güven tercih olarak paylaşacağız. İsterseniz tekli olarak değerlendirin, isterseniz ikili olarak tercih sizin. İsterseniz en mantıklısı her zaman söylüyoruz. Alt baremlerini canlıdan takip edip oran verirse değerlendirmek daha güvenilir olacaktır. Evet, hoş geldin Barrio, nasılsın?
Hoş bulduk. Size selamlar arkadaşlar. Evet, güzel bir cumartesi fiksörle sizlerin e, karşınızdayız. E, gerçekten hafta içi güzel e, bir hafta içi olduğunu düşünüyorum. Hem pazartesi günkü videoda e, çok iyi sonuçlar elde ettik hem de çarşamba günü e, hem Newcastle maçı olsun e, tekli bir şekilde en güvendiğimiz tercih. E, maçta çok güzel, keyifliydi. Canlıda da hep beraber takip ettik. iki üç gol tam istediğimiz gibi iki sıfırla Newcastle galibiyetiyle sonuçlandı. Milan maçında da yine karşıt gol var tercihimiz E, çarşamba günü kazanmıştı. Bir de sürpriz tercihimiz olan Olympiakos Panathinaikos maçında da maç sonu sıfırı önermiştik. Maalesef doksan artı beşte gelen son saniye golüyle e, o tercihimiz olmadı. Bu videoda da hem ideal tercihler olsun hem skor anlamında da yine birkaç maça değineceğiz. İlk yarısını e, önereceğimiz yine birkaç karşılaşma e, olacak. E, hepimize şimdiden bol şanslar diyorum. Videomuza da beğeni ve destekleriniz, yorumlarınız çok kıymetli. E, güzel bir gidişatımız var hem YouTube üzerinde hem Telegram'da. E, Telegram'da olmayan arkadaşlarımıza o kısma bekliyoruz.
Grubumuz tamamen ücretsizdir dostlar. Ee, ekstra olarak oradaki özel grubumuza katılmak için size de bugün bir şans e, vereceğiz. Real Madrid Atletico Madrid maçı e, son maç analizimiz biliyorsunuz. Bu maçın skor tercihini e, yorum yapıp doğru bilirseniz dostlar Telegram özel grubumuzda sizleri bir hafta boyunca ağırlayacağız. Herkesi yorumda bu maçla alakalı skor tahmini için bekliyoruz. Evet, hız kaybetmeden herkesten beğenileri aldığımızı düşünüyorum. Yapmayanlar varsa hemen beğeni butonuna tıklayarak bize daha fazla destekleyebilir dostlar. Yorumlarınızı da video bittikten sonra bekliyoruz. Ee, bilginiz olsun. Evet, ilk maçımız e, Magdeburg e, Nürnberg karşılaşması. E, burada hangi tercihe gittim var ya?
Magdeburg maçı cumartesi günkü e, ilk maçımız olacak arkadaşlar. Burada Magdeburg takımı e, ligin üst sıralarında yer alan bir takım. E, Nürnberg takımı ise ligin orta sıralarında yer alıyor. Almanya iki zaten çok puan anlamında da yakın e, bir şekilde devam ediyor. İki takım arasında yedi sıra farkı olsa da puan anlamında yine yedi puanlık bir e, fark var. Genel olarak Magdeburg yani geçen, geçtiğimiz haftada Schalke maçında değerlendirmiştik. Yine deplasmanda beş iki ile e, kazanmışlardı. İç saha grafiğine baktığım zaman Magdeburg'un gerçekten ligin en kötü neredeyse iç saha grafiğine e, sahip. Çok zor bir şekilde iç sahada maç kazanıyorlar. Bir tarafta da deplasmanda zor maç kazanan bir e, Nürnberg takım var. Ancak Magdeburg'un burada e, ben ilk yarı özelinde iyi başlayacağını düşünüyorum ve e, bu maçı aslında yine bir deplasman maçı haline getireceklerini düşünüyorum. İlk gol atmaları takdirde Nürnberg takımı da ilk yarılarda çok fazla gol yiyor. Ee, özellikle deplas-, deplasman maçlarında çok fazla gol yiyen bir takım. E, Magdeburg'un atacağı ilk golle Nürnberg biraz daha açılacaktır. Zaten savunması çok iyi bir takım değil. E, Magdeburg iç sahada iyi bir grafiği olmasa da dediğim gibi öne geçtiği takdirde bu maçı bir deplasman maçına getirecektir ki ligin de en iyi deplasman takımı olduğunu söyleyelim. E, yani sadece deplasmanda oynasalar herhalde yenilgisiz şampiyon olacaklar. Öyle bir oyun oynuyorlar deplasman maçlarında. Maç olacağını düşünüyorum. Bu, e, bu sebepten dolayı da maç geneli iki buçuk üstü bu maç için güzel, e, güzel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda bu maç e, cumartesi günü e, en güvendiğimiz maçlar arasında yer alıyor. İlk maçımız olması sebebiyle de e, güzel bir şekilde sonuçlanacağını düşünüyorum. Güven olarak e, güvendiğim bir tercih. Bunu da ekstra Newcastle Arsenal maçında olduğu gibi bu maçı da tekli bir şekilde e, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, e, bu maçı arkadaşlar güven tercihi olarak ilk maçı olarak değerlendireceğiz. E, bu maçtaki tercihimiz ilk, e, maç genelinde iki buçuk üst tercih oldu. Hemfikirsek bol şanslar. Buradan ikinci, ikinci maçımıza e, geçebiliriz. İkinci maçımız Borussia Dortmund e, Stuttgart mücadelesi. üç, üç tane maçımız var aynı saatte başlayan arkadaşlar. E, bu üç maçı özellikle canlıdan da takip etmeyi unutmayın. on yedi otuz maçları Bundesliga'da. E, Borussia Dortmund Stuttgart mücadelesinden e, neler bekliyorsun Mario?
Genel olarak tabii cumartesi fikstüründe Premier Lig'in liginde de işte hafta içi kupa maçları vardı vesaire. Yani ligdeki maçları da çok beğenmedim Türkiye Ligi'ndeki maçları. O yüzden biraz Almanya Ligi ağırlıklı e, gittik. Genel olarak Almanya'yı yakından takip edeceğiz. İlk maçımız da e, Almanya ikinci Ligi'ndeydi. E, yine Bundesliga'dan birçok e, tercihimiz olacak. Maça gelecek olursak Dortmund takımı Nuri Şahin'den sonra en azından e, skor anlamında ve oyun anlamında biraz daha iyi bir e, durumda. Oyuncular ve takım biraz reaksiyon verdiler kötü gidişattan sonra. E, son maçlarda deplasmanda kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde kazandı. E, do, e, ilk maçta Nuri Şahin'den sonra iki ikilik bir beraberlik almışlardı Ver, Werder maçındaki o maçta da Werder Bremen deplasman bir buçuk üstünü e, videoda önermiştik. Stuttgart takımı son dönemde e, çok iyi sonuçlar almadı. Geçtiğimiz hafta hafta içi kupada Augsburg'u bir sıfırla e, geçtiler ancak deplasmanlarda benim çok beğendiğim bir takım olan Stuttgart'ın burada Dortmund'u bayağı bir e, zorlayacağını düşünüyorum. İç sahada zaten Dortmund bu sene en kötü olduğu zamanda bile e, karşılık verebilen bir takım. Çok keyifli bir e, maç olacağını düşünüyorum. Takımda birbirine gol atmasını beklediğim bir karşılaşma. Bu maçta da e, karşılıklı gol var tercihini ben değerlendirdim. Skor anlamında bu maçtan iki ikilik bir beraberlik bekliyorum. Maç sonu sıfırda böyle yüksek oranında denenebilir. Böyle son dakika golüyle maçın berabere bitebileceğini e, düşünüyorum. iki iki skorumuz var. Beraberliğimiz var. Ana tercihimizde e, kombinlerde değerlendirecek tercihimizde karşılıklı gol var tercihi olduğum maçta arkadaşlar.
Evet, K G var. Beklediğimiz bir karşılaşma. Hemfikirsek bol şanslar dostlar. E, ikinci karşılaşmamız e, Freiburg e, Heidenheim maçı. E, bu maçta hangi tercihlere gittin Mario?
Evet, iç sahada özellikle Freiburg takımı çok e, beğendiğim bir takım. E, çok fazla belki göz önünde olan bir takım değil ama iç sahada gerçekten çok iyi bir grafik var. E, son iç saha maçın Bayern Münih'e karşı iki bir ile kaybetmişti. O maçta fena oynamamışlardı. Pozisyonları vardı. Beraber de e, bitebilirdi karşılaşma. Bayern Münih kalitesiyle kazanmıştı. Bayern Münih dışında bu sene Almanya Ligi'nde kendi sahasında çok zor e, kaybeden bir takım olduğunu söyleyelim. Karşısında e, özellikle deplasman maçlarında e, maalesef hiç yani savunma anlamında çok kötüler. E, Almanya Ligi'nin kötü takımlarına karşı bile işte Bochum olsun, e, onun dışında e, Holstein Kiel olsun vesaire bu maçlarda bile çok zorlanan bir takım e, Heidenheim takımı. Burada Freiburg'u biraz da ön plana çıkarttım ben. İç sahada iyi bir oyunları var, iyi bir kadrosu var. Tempolu oynuyorlar, zor maç kaybediyorlar. İlk golde attıkları takdirde ikinci gol içinde yine saldıracaklarını düşünüyorum. Heidenheim takımı da e, genel olarak Almanya'nın e, son sırada yer alıyor. Freiburg biraz da orta sıralarda, onlar da Avrupa Kupaları için e, mücadele eden bir e, takım. dokuzuncu sırada iç sahada iyi bir grafikleri var. Ev sahibi bir buçuk üstü bu maçta benim tercihim oldu. Freiburg'un e, iki gol atacağını düşünüyorum. O e, senaryo anlamında ilk golü Freiburg'dan bekliyorum. E, ilk golden sonra Heidenheim biraz daha açılacaktır. Az önce dediğim gibi Freiburg da o sırada e, belki altmış yetmişten sonra ikinci golü atacaktır diye düşünüyorum. Belki altmıştan sonraya kalabilir ikinci golü. O yüzden candan da takip etmek gerekebilir arkadaşlar. Ee, ev sahibi bir buçuk üstü bu maçın güzel bir tercih. Güzel de bir oranı var. bir altmışa yakın bir oranı var. Bu şekilde değerlendirebiliriz arkadaşlar.
Evet, e, Freiburg maçında ev sahibinin gollerine güveniyoruz. Ev sahibi Freiburg'un e, bir buçuk üst tercihi e, bizler için e, bu, bu mantıklı tercih olarak duruyor. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar dostlar. E, bir diğer karşılaşmamız Wolfsburg e, Bayer Leverkusen karşılaşması. E, Leverkusen zirve takibini e, yapıyor ama e, işi hiç kolay değil. Bayern Münih sanki hiç buradan puan kaybetmeyecek gibi ama Leverkusen'in hataya yer yok. E, o yüzden mutlak kazanması gereken bir maç. Ne düşünüyorsun Bari bu maçın?
Bu maç çok kritik bir karşılaşma. Dediğin gibi e, birinci sırada yer alan lider Bayern Münih e, kaybetmeden devam ediyorlar. Oyun anlamında tabii Şampiyonlar Ligi vesaire e, bazen eleştirdiğimiz nokta oluyor Bayern Münih özelinde ama e, kaybetmiyor. Leverkusen de hafta içi Köln E, karşı iki sıfırdan geri döndü, iki bir yaptı, iki iki yaptı. Hatta e, yayında Telegram'da birçok tercih almıştık Leverkusen Köln maçına. Uzatmalarda da e, turu geçtiler. E, bu maçta da biraz yorgunluk faktörü de olacaktır. Ekstradan ilk başta tabii şunu söylemek lazım. Bu maç Leverkusen için aslında bir tamam mı devam maçı. Bunun nedeni haftaya, bir sonraki hafta Almanya Ligi'nde Bayern Münih ile karşılaşacak olmaları bu maçta olası bir puan kaybı önümüzdeki haftayı da çok fazla etkileyecektir diye düşünüyorum. O yüzden biraz yorgunluk olsa da Leverkusen tarafında hafta içi tabii çok yorucu ve maç oynadılar. Az kadroya çıktıkları Köln maçında iki sıfırdan iki iki sonra uzatmalar oynadılar. Biraz yorgunluk olacaktır ancak e, kadro kalitesi, takımın disiplini e, bu maçı iyi sonuçlamaya e, ön plan çıkartabilir Leverkusen'e. Wolfsburg takımına kısaca bakacak olursak bu sene önemli maçlarda çok iyi sonuçlar aldılar veya kaybettikleri maçlarda da çok gollü bir şekilde kaybettiler. Dortmund'u üç bir mağlup oldu. E, onun dışında Werder Bremen çok takip ettiğimiz bir takım. O maçta dört gol yediler. Frankfurt'a mağlup oldu. Bayern Münih kendi sahasında mağlup oldu. Bu maçlar hep böyle üç iki, iki bir, dört iki, böyle çok üçte üç bir olsun. Bu tarz e, skorlarla bitmişti. Gollü maçlar olmuştu. Bir tarafta da deplasmanların e, sürekli iyi oynayan, bol gol atan bir Leverkusen var. Önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta Bayern Münih maçı var. Bir tarafta iç sahada büyük maçlarda, yani iyi takımlara karşı diyelim, e, bol gollü ve e, maçlar oynayan e, Wolfsburg tarafı var. Bu maçta da iki buçuk üstü çok güzel bir tercih. Arkadaşlarımız bu şekilde değerlendirebilirler. E, en az üç gol beklediğim bir karşılaşma. Bunda bir elliye yakın bir oranı var arkadaşlar. Biz video çektiğimiz esnada. Ekstradan Leverkusen bu maçı kazanmak istiyorsa mutlaka iki gol atmak e, zorunda diye düşünüyorum. bir sıfır bitireceğini çok düşünmüyorum. Deplasman bir buçuk üstte bu maçın alternatif tercihimiz olabilir arkadaşlar. Onu da biraz daha riskli kombinlerde deneyebilirsiniz veya candan Leverkusen iki golünü de mutlaka takip edebilirsiniz.
Evet, riskli tercih olarak deplasman bir buçuk üst ama bizim bu maçtaki ana tercihimiz maç genelini iki buçuk üst tercihiyle yer aldı. Son maçımıza geçelim. Derbi e, mücadelesi. E, herkes cumartesi günü akşamleyin bu maçın sonucunu gerçekten merak ediyor. E, kıran kırana bir karşılaşma olacak bence. Zirveyi çok çok yakından ilgilendiriyor. Herhalde İspanya La Liga'yı bu kadar e, böyle üç takım e, sürüklememişti. Ama e, zirvenin iki rakibi şu anda e, karşı karşıya gelecek. Bu maçla alakalı skor tahminimiz de var dostlar. E, herkes bu maçı skor tahmini yapıp e, Telegram özel grubumuzda bir hafta boyunca ağırlanma şansını elde edebilir. Hangi tercihlere gittim bari burada?
Evet, e, İspanya Ligi'nin en önemli maçlarından bir tanesi sezonun maçı da diyebiliriz. Madrid derbisi Real Madrid'in sahasında oynanacak. E, Real Madrid kırk dokuz puanla lider, Atletico ise kırk sekiz puanla ikinci sırada. E, inanılmaz bir şampiyonluk yarışı. Atletico son dönemde çok formda. Real Madrid işte bir ara kötü gitti. Önceki hafta Espanyol'a kaybetti. Hafta içi Leganes'e son dakika golüyle biraz da yedek ağırlıklı çıkmışlardı. üç iki ile e, geçtiler. Ge-, e, Atletico ise hafta içinde Getafe'ye beş golle, e, geçmişti. Rahat bir galibiyet aldılar. Derbiye iyi bir şekilde hazırlandılar. E, genel olarak deplasmanlarda Atletico bu sene çok zor kaybediyor. Bir önceki hafta Leganes'e, e, kaybetmişlerdi. Onun dışında gerçekten zor kaybeden bir takım olduğunu söyleyelim. E, Real Madrid ise bir ara çok kötü git-, gitmişti. İç sahada bir Barcelona dört sıfırlık mağlubiyeti var. Milano, Milan'da, e, Şampiyonlar Ligi maçında üç bir mağlup oldu. Onun dışındaki maçlarda gayet iyi sonuçlar aldığını, e, söyleyelim. Önemli bir karşılaşma şampiyonluk yarışında. Burada Atletico'nun ilk yarı üzerinde biraz daha defansif başlayacağını düşünüyorum ben. Real Madrid biraz daha atak başlayacaktır. Bu sene derbilerde de iyi sonuçlar almamışlardı aslında. İşte Barcelona maçları hem ligde olsun hem, e, İspanya Kral Kupası'nda, e, Arabistan'da oynanan maç olsun. Defansif anlamda iyi değillerdi. Bu maçta biraz daha, e, sağlam duracaklarını düşünüyorum. Atletico da biraz daha defansif başlayacaktır. E, burada, e, Real Madrid'in herhangi bir yarıyı kazanacağını düşünüyorum. E, burada ben bunu tercih ettim. Real Madrid'in özellikle ilk yarı üzerinde, ilk yarı önde kapatmasını beklediğim için ev sahibi herhangi bir yere kazanır tercihi var. Evet, oran olarak belki çok yüksek değil ama güvenli bir tercih olduğunu ben düşünüyorum. Skor anlamında da ilk yarı skor anlamında bir sıfırlık bir Real Madrid galibiyeti bekliyorum. Güven açısından bugünün, e, cumartesi videomuzda ikinci en yüksek güvendiğimiz maç Magdeburg Nürnberg maçı ile birlikte, e, burada Real Madrid herhangi bir yere kazanır. E, bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Güven tercihlerimizi ikili kombinede değerlendirebilirsiniz.
Evet, e, ev sahibi herhangi bir e, yarıyı kazanır tercihi arkadaşlar. E, bu tercih size de mantıklı geliyorsa değerlendirebilirsiniz. Gerçekten güzel analizlerle beş tane maçı bitirdik. E, sizler burada güven tercihlerini alıp e, değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Diğer bahisleri de tabii ki değersiz değil. Alternatif bahisler olarak değerlendirmenizi alabilirsiniz. Mantıklı geliyorsa e, değerlendirmenizde fayda var dostlar. Videomuzu faydalı buluyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. E, Madrid derbisi dedik, e, skor yarışması olan maçtı. Herkese yoruma, yorumlara bekliyoruz. Emeğine sağlık Baryo.
Teşekkürler Keşko'nun, senin de emeğine sağlık. Şu ana kadar dinleyip de hala beğeni atmayan arkadaşlarımızdan da beğenileri bekliyoruz. Madrid derbisine de skorları yorumlar kısmında e, ben de tek tek okuyacağım skor yorumlarını arkadaşlarımızdan merak ediyorum. Gerçekten iyi skor e, tahmin eden arkadaşlarımız da var. Hem Telegram'da hem işte YouTube videolarında sorduğumuz zaman e, güzel analizleri arkadaşlarımıza skor anlamında onları da bekliyoruz. Burada aslında biraz daha strateji ilerledim. Yani burada nasıl yaptım? İlk maç Magdeburg maçı erken bir saatte. Aradaki üç tane Bundesliga maçı var. üç Bundesliga maçı da aynı saatte başladığı için bunları hem maç önü e, hem de canlıdan takip etme amaçlı güven tercihleri arasına almadım. Real Madrid'le birlikte Magdeburg Nürnberg maçı. İki tane güven tercihimiz var. İkili kombine de e, değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ekstradan pazar günü de yine güzel maçlar var. Pazar günü videosunda kaçırmamak adına kanalımıza da abone olabilirsiniz. Telegram grubunda da hala yoksanız oraya da sabitlenen yorumlarda e, Telegram linkiyle birlikte oraya katılabilirsiniz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde. E, güzel maçlar, hepimize bol şanslar diliyorum şimdi.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, e, geçen hafta demiştik sekiz bin aboneye geçmemiz lazım. Teşekkür ederiz, e, videoyu. E, çünkü izleyenlerin çoğunluğu abone olmadan takip ediyor. sekiz bin aboneye geçtik. Şu anki hedefimiz on bin. Ama tabii ki hızlıca önce dokuz bini geçmemiz lazım. Hala videoyu abone olmadan izleyen dinleyicilerimiz varsa bize, e, abone sayımızı arttırma konusunda da desteklerinizi bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.